Herkese selamlar dostlar, bugün Stranded Deep'e devam ediyoruz. En son nerede kalmıştık bakayım. Evet, açıkmış mikrofonum. Ne yapıyorduk ama hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Siklet. Çok uzun zamandır oynamıyorum. Envanterin nasıl, nasıl açıldığını unuttum. Tab, tab doğru. Ee, bir şey yok ki envanterimde. Bir balta var. Ananı sikeyim. Ağaç kıralım, yapacak bir şey yok. Öl. Allah la ilahe illallah. Tamam, kırıldı. Aa, kokonat varmış burada. Ne uzun bir ağaçmış bu da. Onlar kalsın, orada almaya gerek yok. Aldım. Palm, kokonat. Oh. Kokonat mıydı o? Neredesin burada kokonat? Ben botumu kaybettim en son. Burada sıkıştım kaldım galiba. Etraftaki gemiler aramaya falan da gittim. Hiçbir şey yok. E, hiçbir şey yok dedim de. Artık gemi yok. Aa, aldım. Al şunu. Ee, gemi nasıl yapılıyordu lan? Şimdi garip tuşlara basabilirim. Envanterin nasıl açıldığını unuttum. Envanter diyorum. Envanter bu. Aynen, kim bıraktık yanlışlıkla. Hayır, o değil. O bu. Aynen. Heh, tamam. T, Y. O neydi? Ha. Ha. Craftlayabileceğim şeyler. Hayır yanlış. Hayır hayır. Ha.
Amına koyayım, konsol açtım yanlışlıkla. Ananı sikeyim, oyunu unuttum. Nasıl açıyorduk lan? Hay amına koyayım. Bu da değil. Hay amına koyayım ben dur. Ayarlardan bakayım. Cem bunlar İngilizce. Anlamıyorum hiçbir şey. Eee. Allah Allah. Tamam, en azından şeymiş bunlar da. Hah. Van mı? Van mı Bursa mı? Ceyhan. Van. Bursa. Niğde. Malatya. Ç değil. Ben neyle açtım anasını satayım? X değil. C mi? Aa, C'ymiş. Çok büyük kötü oldum. Bisiklet. A A A A A A A. Yatak. Tekne yapıyorlardı ya sanki. E bu değil. Bu hayvanlarla ilgili şey galiba. Evet. Tuzakmış. Hawk ne lan? Shelf, shelf. Yine bir şey anlamadım. Ay Allah, neyse. Boş ver. Ee, e, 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 e. Bunlarla bir tekne yapacağız biliyorum. O da bunlarla olacak bak kesin. Ben, ben bunları ne şey yaptım. Neyse. Uyusam mı? Uyuyalım sonra save'leriz. Uyuyoruz, uyuyoruz, uyuyoruz. Save. Tamam. Kayıt aldık. Şimdi bir daha bakayım.
Ee, bu değil ama neyse. Aa doğru, doğru gördüm gördüm. Bu değil. Araba. Ne yaptım lan ben? Level iki olmam gerekiyormuş şey yapmam için. Tekne. Tekne mi ya bu? Floor. Hmm. Tamam yaparız. Şimdi ne yapacağım lan? Vay amına koyayım çok. Ateş yakayım, bu yemek pişireyim artık, yapacak bir şey yok. Ateş de yakamıyorum ben, ne yapabiliyorum? Hah. Şu karşıdaki adaya gitmeyi deneyeceğim de büyük ihtimalle saldırıya uğrayacağım köpek balıkları tarafından. Çok kötü. Lan bir şeye bakacağım iki dakika. Ee, e, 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 değilmiş önemli, önemli değilmiş. Neyse. Şu adalar var da gidemiyorum ya. Şuraya bir daha bakayım diyeceğim de yok. Bir, bir tane mızrak alsam, yapsam, fırlasam sonra martıları avlasam çok güzel olur. Çubuklar. Lif yok mu lif? Lif diyorum, ip işte. Hayır o değil. Ha buradaymış. Ama benim başka bir şey. Ceyhan. Aha. Backpack. Tamam.
Şimdi yere konan bir tane martı izlemem gerekiyor. Martı görmem gerekiyor. İzlemem değil de. Vay amına. Amına koyayım neyim ben? Hadi be adaya in. İn adaya. Ananı kim? Bir tane alsam vurur muyum? Ananı sikim. Boşa, boşa gitti ya. Vurdu mu? Hay amına. Anan. Orospu çocuğu. Oo, hayatta kaldık. Çok güzel. Benim eşyalarım nerede? Eşyalarım nerede benim? Amına koyayım, geçtim mi ben? Ha, arka tarafta kaldı, tamam. Arka taraf. Bir tane daha var mı? Oo, daha çok varmış. Tın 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 tın. Fishing rod. Şimdi bir tane daha çubuk bulacağım. Üç tane de lif şey yapmam gerekiyor. Bir dakika. Craft table. Bir tane onun için dört tane bulmam gerekiyor. Tamam. Ee, lif. Hay ananı. Bıçak, bıçak gibi bir şey yok mu ya? O nerede? Nerede lan? Hayır o değil. Bak bunda varmış bir tane. Ama bu hiçbirinde yok. Kaç tane ipim var? İki tane var. Üç tane gerekiyor. O şey nasıl yapılıyordu? Bir tane taşla herhalde. Evet, bir tane taş gerekiyormuş onu, yap onu yapmak için. Ben çantayı açtım az önce yanlışlıkla. Ben de diyor ki taş mecbur bulacağız. Ya zor değildir bulmak. Öyle umut ediyorum. Buldum. Çubuk da buldum.
Oh. Bayağı topladık. O ne? Bir tane daha mı var? Varmış. Hayır o değil. Bir tane olta yapacağım. Bir tane ip lazım sadece. Ben niye kapatıyorum sürekli? Crafting table'ı. Bir tane daha mı yaptık? Tamam. Nasıl atıyoruz lan bunu? Nasıl kullanıyoruz ama? Hı. Allah Allah. Bunun ucuna yem koyuyoruz galiba. Kompas mı neler? Ne yapayım ben buna? Ee... Ben martıya vurmuşum. Aa martı. Dur bunlara koyayım. Martı koy. Kokonat koy. Bunu koy. Bunu koy. Yer yok. Bunun da yeri yok galiba. Ya pusulaymış bu. Bunun da bir tane şey yeri varmış. Bunun da bir tane var. Buna ne koyayım? Pusula. Buna gerek yok. İki tane mızrak var bende. İki tane varmış. Ay ananı.
Babanı sikeyim senin ben çocuk. Al. O çok uzak ya. Yakın olsa var ya. Sikeyim anneni. O. Dolu bak bu. Ananı git. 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 Tamam. Gitti. Ben bunu aldım galiba, bir tanesini topladım. Bir tanesi boş, tamam. Bunları koyayım. Bunu koy. Bunu koy. Ay değil. Yanlış koydum. Mızrağı al. Mızrağın yapımı basit. Şimdi raft diyor, ra, sağ mouse tuşu diyor. Görevlerde. Ee, bu görevi büyük ihtimalle biraz zor yapacağım. Allah Allah. Neyse dostlar, burada son verelim. Ee, bu kadar. Başka diyecek bir şey yok. Görüşürüz.